Merhaba arkadaşlar, hepiniz açılımıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir konu ama ilişkiler için değil. Şimdi bu konu, yani bu başlık birazcık değişik olacak. Yine tripod oynuyor mu? Yok. Fark etmiyorum çünkü bakım yaparken. Kartlarımı karıştırdım ama yine karıştırasım var. Şimdi bu konu, yani bugünkü konumuz ne? Bitmiş ilişkiler arkadaşlar. Yani her türlü ilişki, aşk ilişkisi değil. Yani patronunuz olabilir, iş ilişkisi olabilir, yani aşk da olabilir. Her türlü ilişki bakımı için alabilirsiniz. Ama bitmiş olacak. Yani şimdi hayatınıza biri girip çıkmıştır ve siz merak ediyorsunuzdur niye girip çıktı diye. Hani hayatta hep sınanıyoruz. Allah tarafından biliyorsunuz. Bu kişi sizin hayatınıza neden girdi? Hani size neden girdi demeyeyim de size hangi dersi vermek için girdi hayatınıza? Ama bitmiş ilişkiler olacak. Bunu altını çizerek söylüyorum. Buna bakacağız. Pentagram açılımı yapacağım. Bir durgunluk var kolektifte. Deste seç değil. Konuşturma kartı gerekirse alırım. Pembe kartlarım var ya hani. Onları şimdi kullanmayacağım. Evet, bakalım bu kişi sizin hayatınıza size hangi dersi vermeye gelip gitti? <laughs> Ha, onun için mi izlemek istemiyorsunuz hani gitmiş diye? <laughs> Durgunluk var dedim ya. Biraz değişik çıktı ya. Böyle bir şey beklemiyordum ama. Anlamaya çalışıyorum şimdi. Bu kişi bir kere değnek prensiyle sizin hayatınıza birdenbire girip birdenbire çıkan, hani şu taraf. Değnek yani ateşle geldi. Değnek prensi, yani bu kişi ilk başta sizin hayatınıza girdiğinde sizden hiçbir şey anlamamış. Hani diğerleri gibi sanmış sizi. Dur şunları da açayım bari.
Ay katini almasam mıydım? Biraz ağır çıktı sanki. Bu kişi size hangi dersi vermeye geldi? Şimdi yine böyle bir algılamaya çalışayım da. Biraz ağır bir açılım çünkü. Şimdi bir kere bu kişi sizin hayatınıza girdiğinde demiş ki ben bununla gizli bir aşk yaşamalıyım. Hani size hangi dersi vermiş dedik ya. Size aşk dersi vermeye gelmiş arkadaşlar. Ama burada bir pişmanlık var. Şu şekilde hani 44 numarayla geldi bakın. İkiz aleviniz de olabilir bu kişi. Çünkü aşk dersi dedik ya. Aşk dersi vermeye gelmiş arkadaşlar. Şu 44 ve 13 numaraları böyle dikkatimi çekiyor. Bilmiyorum artık bir anlamı var mıdır sizin için. 44 numara zaten ikiz alev demek de 13 numara da akrep burcunun sayısı, yani dönüşümü anlatıyor. Şimdi bu kişi çok bu kişi dedim galiba. <laughs> Size aşk dersi vermeye gelmiş arkadaşlar. Dediğim gibi. Fakat burada ya size aşk dersi vermeye gelmiş de şimdi şöyle bir durum var. Engellenmiş. Yani bu siz daha dersiniz bitmemiş aslında. Durdurmak zorunda kaldım çünkü gerçekten anlamıyorum. Hani çok ağır bir açılım. Şu anda anlamaya çalışıyorum. Çünkü hani böyle görünenin altında bayağı bir şeyler var. Şimdi şuradan başlıyorum. Tamam, aşk dersi dedik. Onu anladık. Ruh bölümüne baktığımda şimdi siz bu kişiye bir hata yapmışsınız arkadaşlar. Hani o değil, siz yapmışsınız. Ve her şeyi tek başınıza yaptığınız için demişsiniz ki bu kişi bana zaten yardımcı olmaz. Hani yardımcı olmak için gelmiş ya. Hani siz demişsiniz inanmıyorum zaten her şeye güvenimi kaybettim. Sonra demişsiniz ben tek başıma duygularımla iyiyim, yani duygusal olarak hani iyiyim. Ama tesadüfen hayatınıza girdiği için hani duygusal olarak demişsiniz ki bu arada duygusallık çıktı biraz hani. Çoğunuz için öyle. Demişsiniz ki tamam bir deneyeyim. Duygusal olarak ona denemişsiniz ama fakat o sizin üstünüze çok gelmiş. Hani hadi işte yani çok üstünüze gelmiş derken hadi çıkalım işte sevgili olalım gibisinden olabilir. Veyahut bu değilse bile tesadüfen tanışmışsınızdır, birbirinizden çok hoşlanmışsınızdır ama siz hata yapmışsınız öyle görünüyor. Ve bu kişi biraz mücadele edince siz şey demişsiniz, tamam duygusal olarak işte kendime güveniyorum artık, tamam. Bu tamamdır, bu benimdir demişsiniz. Fakat tam siz asılmış adam kartıyla tam siz <clears throat> söyletirmiyor. Siz mi söyletirmiyorsunuz yoksa? <laughs> Karşı taraf değil.
Tam siz fedakarlık yapmışsınız, yapmaya başlamışsınız. Tak, ne oluyor? Fareler kartıyla kayıba uğramışsınız. Çünkü niye? Siz bu kişiye hata yapmışsınız. O da sizden intikam almış arkadaşlar. Yani açık konuşacağım böyle. Esaret, engel, yorgunluk, kısıtlanmak, acı çekmek, gizli düşmanlar ve gizli düşmanlar. Ve bu kişi sizin gizli düşmanınız olmuş siz ona hata yaptıktan sonra. Ve fareler kartıyla büyük bir kayba uğrayıp kaybınızı, hakkınızı alamamışsınız. Hani ne kadar gizleseniz de, o kişi gizlese de bu aşk gizlenememiş ve yol kartı ters. Hiçbir yere varamamışsınız. İkiniz de. İki tarafta kendi hayatında şimdi mücadele veriyor fakat hiçbir yola, hiçbir yere varılmamış olarak çıkıyor. Zihnen baktığımda ise bu durumdan nasıl çıkabilirsiniz? Hani tamam geldi gitti bu kişi ama büyük ölçüde sizin duygularınızın dengeye gelmesi gerekiyormuş. O yüzden hayatınıza girmiş. Hani hem size aşk dersi vermeye hem aşkta dengeli olmaya, hiç kimseye hata yapmamaya şu şekilde. Hani hata yapıyorsanız bile hani karşı taraftan hata görün siz sonra yapın hata, değil mi? Hani pat diye kişiye hata yapmak biraz tuhaf, yani biraz tuhaf değil de yani olmaması gereken bir şey bence. Ve şu anda zihnen bakıyorum. Gerçekten siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Duygularıma sadık. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ilk başta. Duygularınıza sadık olmanız, yani kendi duygularınıza sadık olmanız gerekiyor. Karşı taraf için de söylüyorum. Siz de ona ders vermişsiniz çünkü. Kendi duygularınıza sadık olmanız gerektiği söyleniyor kartlarda ve burada bir kişi var aslında zihinde, yani olgun birinden alınacak yardım, yeniden ayağa kalkmak, iş ya da aşk hayatının yeniden canlanması, siz veya diğer taraf. Bir kişiden yardım almayı düşünüyorsunuz. Bu bir rehber olabilir, psikolog olabilir, psikiyatrist olabilir. Yani çünkü burada yoğun olarak yani %60, %70 diyeyim size. Yoğun olarak yani psikolojiniz bozulmuş, yani psikolojiniz çökmüş yani. Ve siz diyorsunuz ki gerçekten duygularıma sadık olmayı ama bunu nasıl yapacağım, nasıl dengeye getireceğim kendimi? Tamam. Bu kişi hayatınıza girdi ve akrep dolunayından sonra zaten çok sert, hepimiz çok etkilendik de ben daha çok etkilendim mesela akrep burcu. 13 numarayla dönüşümü başlatmak istiyorsanız gerçekten dengeye gelmeniz lazım. Yani bu dersi daha almışsınız ama daha aşama yani yol kat ediyorsunuz arkadaşlar. Yani daha tam olarak iyileşmemişsiniz. Olgun birinden yardım almanız söyleniyor kartlarda. Ya da bir rehberden, bir psikiyatristten, bir psikologdan falan yardım alıp kendinize sadık olması gerektiği söylendi kartlarda. Evet, açılım bu kadardı. Umarım iyi gelmiştir.